Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbeti şekeri tam kıvamında hazır yufka ile yapabileceğiniz çıtır çıtır harika bir baklava tarifi hazırladım. on dakikada meydana gelen çok pratik bir baklava oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta baklavamızın şerbetini hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için iki yüz milim bardak ölçüsüyle üç buçuk su bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. Birebir ölçülerde hazırlıyoruz şerbetimizi. üç buçuk su bardağı da suya ihtiyacımız var. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor mutlaka. O yüzden şerbetinizi daha önceden yapmaya özen gösterin. Ocağın üzerine alıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı zaman altını kısıyorum, kapağını kapatıyorum, süre tutuyorum. yirmi beş dakika otuz dakika mutlaka şerbetinizin kısık ateşte kaynamasını sağlayın. Altını kapattıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar içerisine limon suyu sıkıyorum. Bir tur karıştırdıktan sonra ocağın üzerinden alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Mutlaka şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şimdi yağını hazırlayalım. Özellikle ölçüsünü sizlere göstermek istedim. iki yüz gram tereyağına ihtiyacımız var. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı da sıvı yağına ihtiyacımız var. Tereyağını ocağın üzerine alıyorum, eritiyorum. Eridikten sonra üzerinde bu şekilde kefler meydana gelir. O kefi mutlaka toplamanızı tavsiye ederim. Yoksa baklavanın üzerinde yanık bir görüntü meydana getiriyor. Bir de baklavanın çıtırlığını engeller bu kef. Kefleri üzerinden güzel bir şekilde topluyoruz. Kefleri topladıktan sonra ayarlamış olduğum yarım su bardağı sıvı yağına ilave ediyorum. Üzeri içinde bir yemek kaşığı kadar tereyağı kullanacağız. Onu daha sonrasında sizlere göstereceğim. iki yüz milim bardak ölçüsüyle dolu dolu iki su bardağı cevize ihtiyacımız var arasında kullanmak için. Dilerseniz fındık fıstıkla da yapabilirsiniz. Robottan çekiyorum. Mutlaka bu şekilde iri iri bırakmaya özen gösterin. Dişe gelir vaziyette kalsın. Tamamen toz haline getirmeyin. Dilerseniz bu tarz bir tepsiniz yoksa yuvarlak borcamda da hazırlayabilirsiniz. Büyük borcamda da hazırlayabilirsiniz. Normal marketlerde satılan e, hazır baklavalık yufkaya ihtiyacımız var bir pakette. Baklavalık yufkayı tezgahın üzerine açıyorum. E, ikiye bölüyorum yufkayı. Bir kısmını alt tabanı için kullanacağız. Bir kısmını da üst tabanı için kullanacağız. İlk etapta alt tabanı için kullanacağım baklavalık yufkaları kesiyorum. Tepsi boyutunda. Önce yuvarlak kesiyorum. Kenar parçalarını da kullanacağız. Bu da üst kısmı için kullanacağım yufka. Kestikten sonra, şeklini verdikten sonra sofra bezine sarıyorum. Eğer ki evinizin havası çok çok kuruysa mutlaka nemli bir beze sarın. O şekilde bekletin. Tepsimizin kenarını, köşesini, tabanını güzel bir şekilde yağlıyoruz tereyağı ile birlikte. Yufkaları üçerli olarak kullanacağız. Her seferinde saymaya özen gösterin. iki ya da üçten fazla kullanmayın kesinlikle. Ortasında sertlik bırakacaktır. Üçerli üçerli tepsiye diziyorum yufkaları. Her katta da mutlaka yağlama işlemi yapıyoruz. üç katta bir, bıraktığımız üç katta bir yağlama işlemi yapıyoruz mutlaka.
Aynı şekilde devam ediyorum. Kenar parçalarını da kullanıyoruz. Kesmiş olduğumuz kenar parçalarını da kullanıyoruz. Bu kenar parçalarını da sayıyorum. Üçerli üçerli o şekilde tepsiye diziyorum. Her katta da mutlaka yağlama işlemi yapıyoruz. Düzenli bir şekilde dizin ki eşit olsun baklavanız. Sertlik kalmasın orta kısımlarında. Bu katları da güzel bir şekilde yağlıyorum. Bütün katlar için iki yüz gram tereyağı, yarım su bardağı da sıvı yağ yeterli oluyor. Taban için hazırlamış olduğum yufkaları bitirdim. Orta kısmına bolca ceviz serpiyorum. on dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik bir baklava oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bütün püf noktalarını sizlere paylaşmaya çalıştım. Videomu izlemeye devam edin lütfen. Üzeri için ayırmış olduğum yufkaları da mutlaka sofra bezine sarıyorum ki kuruma yapmasın diye. Kurursa işlemesi çok daha zor oluyor. Parçalardan başladım ben. Parçalar arasında hiç belli olmuyor. Kat kat harika bir görüntü oluyor. İlk etapta parçaları diziyorum. Yine parçaları da üçer üçer alaraktan diziyorum. Tepsiyi eşit bir şekilde kapatıyorum. Parçalar bittikten sonra düzenli kısma geçiyorum. Onları da üçer üçer olacak şekilde yine diziyoruz. Her katı mutlaka yağlamaya özen gösterin. Her bıraktığımız üç katta bir aralarını mutlaka yağlıyoruz. Yağlaması çok önemli. Ee, yoksa baklavamızın orta kısımlarında sertlik kalabilir. Yağlamayı ihmal etmeyin lütfen. Üst kısmı için bir yemek kaşığı sadece tereyağı erittim. Buna sıvı yağ karıştırmıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Üzerindeki kefi alıyorum. Üst kısmına düzenli yufkaları dizdikten sonra ilk etapta bir tereyağı ile yağlıyorum. Kesmeden önce ilk etapta yağlamanız gerekiyor. Çünkü kesme işlemi elde açtığımız baklavalar kadar rahat ve kolay olmuyor. O yüzden birazcık yağlıyorum. Daha sonrasında da kesme işlemine geçiyorum. Ortadan bir kestim. Daha sonrasında dörde ayırıyorum baklavayı. Kullanmış olduğunuz bıçak mutlaka keskin olsun. Keskin olursa daha rahat bir şekilde keseceksinizdir. Dediğim gibi elde açılmış baklavalar gibi kolay bir şekilde kesilmiyor. Biraz uğraştırıyor maalesef. dörde ayırdıktan sonra her parçayı ben üçe bölüyorum. Daha da inceltebilirsiniz. İnceltirseniz daha güzel olacaktır. Ben üçe böldüm. Yani toplamda on iki dilim elde ettim. Üzerine için eritmiş olduğum kalan tereyağı da her tarafına güzel bir şekilde sürüyorum. Üst katları kalkmaması için elimle bu şekilde hafiften bastırıyorum. Dilimlerine hiza veriyorum. Mutlaka bu işlemi de yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa üst katlarındaki e, yapraklar piştikçe Yukarı yukarı kalkıyor. Hoş bir görüntü olmuyor. Şimdi pişme aşaması çok önemli. Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırına veriyoruz. Yaklaşık bir saat on beş dakika kadar kısık ateşte ben yavaş yavaş baklavamı kızarttım. Her katının çıtır çıtır olması gerekiyor. O yüzden sabırlı bir şekilde pişirmeye özen gösterin. yüz elli derecelik fırında en az bir saat pişiriyoruz. Alt kısmı kızardıktan sonra altını kapatıyorum. Orta ızgaraya alıyorum. Orta ızgarada da pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi katları çıtır çıtır oldu. Her katı tek tek ayrılıyor ve gözüküyor. beş dakika süre tutuyorum. Fırından aldıktan sonra dört beş dakikanın sonunda hazırlamış olduğum soğuk şerbeti baklava dilimlerinin üzerine gelecek şekilde eşit bir şekilde dökmeye çalışıyorum. Bir tur bu şekilde döküyorum. Şerbetimiz kalıyor. Daha sonrasında tekrar baştan başlayarak tekrardan üzerine döküyorum. Eşit bir şekilde şerbetini dökmeye özen gösterin. Dilerseniz yuvarlak borcamda da hazırlayabilirsiniz. Bu ölçülerle dikdörtgen borcamda da hazırlayabilirsiniz. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız yapacak olanlara fikir verecektir. Bayram için de bu baklavayı yapabilirsiniz isterseniz. Şerbeti şekeri tam kıvamında harika bir baklava oluyor. Hazırlarından çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Şerbeti döktükten sonra hemen çekmiyor. Bir üç saat kadar dinlendirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yarıya kadar şerbetle dolu. üç saat kadar dinlendikten sonra şerbetin tam kıvamında çekmiş oluyor. Dilimlenmiş haliyle baklavam bu şekilde. Dokusunu, kıvamını özellikle sizlere göstermek istiyorum. Alt tabanını göstermek istiyorum. Baklavayı pişirirken kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Pişirdikten sonra bir beş dakika bekletin. Ondan sonra şerbetini dökün. Çıtır çıtır oluyor. Şerbetin tam çeken harika bir baklava hazırlamış oluyoruz. Elde yapmakla uğraşmak istemiyorsanız dilerseniz bayram içinde bu baklavayı hazırlayabilirsiniz. Çıtırtısı da baklavamızın bu şekilde. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.